Ülkede mi, bu şehirde mi, bu evde mi? Bir yol haritasını şöyle bir bakmak lazım. Her ikisinin katkısıyla ne şiş yansın ne kebap, her ikisi de eşit böyle hayatın içinde güzel kavrulacağı şekilde birbirlerimizi adeta pişirmemiz, kavurmamız, olgunlaştırmamız gerekiyor.
Evet. Hocam bir de şöyle bir sorum var size.
Buyurun.
Genelde gençlerin ya da şu an toplumdaki boşanmalarda gördüğümüz olaylardan bir tanesi. İnsanlar çok fazla sosyal medya kullanıyor. Tüm herkes internetten mutlaka bir şeylere ulaşıyor. Ve herkes birbirinin evliliğini şu an şeffaf bir şekilde görüyor. Evet, yatak odasından da uyanırken bir post paylaşıyoruz ya da işte kahvaltı soframızı, eşimizle bir yemeğimizi, çocuğumuzla bir ilişkimizi ve bütün hayatımızla ilgili biz aslında her şeyimizi sosyal medyada artık yaşıyoruz. Tüm insanlar için söylüyoruz. Tüm dünyada bu şekilde ilerliyor. İnsanlar evliliklerini, kendi evliliğini sürekli bir başkasının evliliğiyle kıyaslayarak uçurumun kenarına doğru yuvarlanıyorlar kimi zaman.
Tabii ki.
Siz daha çok bu konuda deneyimler edinmişsinizdir mutlaka danışanlarınızdan.
Kesinlikle.
Bunlarla ilgili sormak istiyorum. Yani evliliği başka bir evlilikle kıyaslamak, eşi başka bir eşle kıyaslamak ne kadar doğru ya da bunun hatalarını nasıl düzeltebilir kişiler?
Bunun maalesef faturaları ağır oluyor. Kıyaslamak çok tehlikeli. Farklı bir misyon, vizyon yüklemek, rol karmaşasına neden olmak çok tehlikeli. Şimdi önce paylaşanlardan başlayalım. Eğer işte caga satmak veya işte bencilce işte zenginliğini ortaya koymak veya gezdiği mekanları sırf konuşulsun, beğenilsin, like alsın diye yapmak çok tehlikeli.
Ya da çok mutluyum imajı.
Çok mutluyum imajı. O çok mutluyum diye her gün mesaj atanlar aslında derin mutsuzlukları var. Çok kontrolsüz gülenlerin aslında derin acıları var. Veya çok aslında zengin olmadığı halde ya da zenginse bile çok trilyonluk göstermeye çalışanların içlerinde bir doyumsuzluk, fakirlik var aslında. Paylaşırken bir buna dikkat etmek lazım. Ben niye bunu paylaşıyorum? Paylaşmam neye hizmet edecek? Kimlere hizmet edecek? Kimlere zarar verebilir? Mesela bizi çift olarak mutlu edebilir. Ama imkanı olmayan, o masaya imkanı olmayanlar mutsuz hissedebilir. Yani biz kendimizi mutlu ederken başkalarını mutsuz etmeyeceğiz. Mesela bazıları anneler ya da babalar gününde çok özel şeyler paylaşmamaya çalışıyor. Neden diyorum bunu mesela? Amacı ne? O da diyor ki olur ya annesi olmayan veya olur ya elbisesi olmayan iç çekmesin, üzülmesin diye.
Evet.
Şimdi diyelim ki biz fakiriz veya annemiz yok veya çocuğumuz yok veya zengin değiliz ama o insanların konforlu hayatını görünce ne yapacağız? Evet, onların konforlu hayatları olabilir. Şu anda çok zengin de olabilir.
Ama benim olmayabilir, benim uçağım olmayabilir, işte benim sarayda yaşamıyor olabilirim vesaire vesaire.
Evet.
Örnek, yalıda yaşamıyorum mesela, örnek yani. Ama ben şöyle düşünüyorum. Gerçek yalıyı içselleştirmiş bir kişi, saraya layık bir kişi aslında sık sık paylaşmıyor, biliyor musunuz? Yani genellikle böyle aşırı uç şeyler sürekli paylaşan, mesela sürekli yüzünü paylaşan kişilerde narsizm olabilir, başka sıkıntılar olabilir, kendini beğendirmeye çalışıyor olabilir, kendini beğenmediği için onu sık sık paylaşıyor olabilir. Neyi çok paylaşıyorsak aslında abartılı şekilde demek istiyorum, o konuda bir eksiğimiz var, bir doyumsuzluğumuz var. Şimdi hem kendimize zarar veriyoruz, onun yerine git terapiye, binlerce, milyonlarca insan niye rahatsız ediyorsun ya?
Evet, bunu çözümüne, değil mi? Çözümü için uğraş.
Çözümüne ulaşmak lazım yani.
Evet.
O yüzden profiller, ben şahsen danışanlarıma yardım amacıyla bazen profillerini inceliyorum. Bir de bize gerçek hastalar gelmiyor. Gerçek hastaların hasta ettiği kişiler geldiği için hasta edenlerin profillerini bir inceliyorum ki bir yol, bir pozisyon, bir duruş belirleyelim diye üzülenleri üzülmemesini sağlamak için.
Evet.
Ben o yüzden kapıdan girince sizin gibi bir hanımefendi ama çok ağlıyor, inanılmaz. Belki 8-10 peçete kullanıyor seans esnasında. Bak diyorum, bundan sonra seni üzeni üzerim. Bu sen bile olsan. Bu kapıdan girdin. Artık birinci şart bir kişinin kendini üzmemesi ve üzdürmemesiyle başlıyoruz olaya.
Evet.
Terapide tabii. Çünkü o tür paylaşımlar her türlü insan var.
Çok güzel.
Sırf reyting alayım diye, işte like alayım, beğeni alayım, fenomen olayım diye örf adetlerimizi, inançlarımızı, değerlerimizi, mutluluğumuzu yıkan tipler var. Onlar para kazansın, mutlu olsun, fenomen olsun veya zengin olsun diye biz onları izlemiyoruz ki. Biz oradan bize ne katabilir?
Evet.
Diyelim kötü bir örnek. Kötü bir örnek, sürekli yemek paylaşan biri var. Ya dersin ki demek ki çok çocukluğunda aç kaldı, aç kalma korkusu mu var? Başka bir sıkıntısı mı var? Ama ben demek ki buradan kötü örnekten iyi ders almamız gerekiyor. Yoksa sürekli onları eleştirerek de yol alamayız.
Tabii.
Yani affedersin, it yürür, kervan yürür. Kötü insanlar değişik şeyler, sıkıntılı şeyler paylaşıyor diye biz ne yapacağız? Onlara like atmayacağız, yorum yapmayacağız, onlara özenmeyeceğiz. Kendimiz olacağız.
Aslında hocam şunu da diyebilir miyiz? Bizi rahatsız eden şeylerden ya da evliliğimizde zarar veren ya da ilişkimize zarar veren her şeyden.
Her şeyden. Evet.
Bu bir kişi olabilir, bu bir profil olabilir, bir paylaşım olabilir.
Bir paylaşım olabilir.
Onlardan aslında tamamen uzaklaşılması gerekiyor. Aslında insanlar, bilmiyorum tabii ki siz danışanlarınıza neler öneriyorsunuz ama bunlardan tamamen uzaklaştıkları takdirde bir şeyler yavaş yavaş yoluna girmeye belki de başlayacaktır.
Tabii. Çünkü onları eleştirerek, küfür ederek bir yol alamayız. Ama karanlığa bir mum yakarak, Bunun da yolu bir kendimiz olarak, iki az önce bir soru sormuştunuz, onu da hem bu vesileyle cevaplayayım. Partnerimizi kıyaslamadan, onunla ilgili onun üzerinden gizli hayaller, gizli hedefler koymadan, başkalarıyla kıyaslamadan herkes ilişkide kendini geçecek. İlişkide böylelikle otomatik kendi bir üst segmente, bir üst level'a çıkar zaten. Çünkü ilişkinin dinamitlerini temizlediğimizde dinamikleri ilişkiyi büyütür. Aynı bir çocuk gibi ilişkiler büyür. O yüzden büyürken de ufak tefek sıkıntıları bir çimento, bir yapıştırıcı gibi bir güzellik olarak değerlendirin. Çünkü her yeni gün bir gün bakıyoruz gök gürültülü. Ona göre bir gürültüye karşı Yüce Rabbim bizleri hazırlıyor. Mesela bir savaş anında veya topun tüfeğin çok döndüğü bir zamanda ya da çok büyük bir gürültüde ona alışkın olduğumuz için tepki vermemeyi veya fazla bir travma yaşamamayı öğreniyoruz. Diyelim ki yağmurlu, şemsiye kullanmayı öğreniyoruz. Orada diğergamlık ortaya çıkıyor. Erkek şemsiye almalı, mesela karısıyla yürümeli ki <laughs> beraber ıslandık yağan yağmurda şarkısını nasıl söyleyeceğiz? Aslında yeryüzü bir platodur. Bir film platosu gibi değerlendirmek lazım. Gök mü gürledi? Çekil selfini eşinle koy. Gök gürlerken biz bu yollardaydık. İşte yağmur mu yağdı? Güneş mi açtı? Yaz mı geldi? Kış mı geldi? Hepsi bir fırsat. Diğer türlü böyle negatif, yani kötümser, nasıl diyeyim, hayattan bezmiş, bizim hayatımızı mahvetmeye çalışan kişi güneşte bile bir kusur bulur. Mesela bugün niye güneş 20 derecedir? 18 olsa daha iyiydi. 20, 18 olur bu sefer yine şikayet eder.
Problem aradıktan sonra her şeyde her an bulabilir.
Ya her şey tabii.
Kaşının üstünde gözün var <chuckles> tabiri belki.
Yani o yüzden ilişkilerde gözünüzün üstünde kaşınız var deyip sevin. Yoksa gözünün üstünde kaşı var deyip patlatmaya kalkarsanız aslında kendi kendinizin bacağına sıkıyorsunuz.
Hocam var ya, <chuckles> çok hoşsunuz.
Buyur.
<chuckles> Hocam son olarak gerçekten çok fazla sorun var.
Ne mutlu.
Evlilik, ilişki konusu çok geniş bir konu. Konuş konuş aslında biz sabaha ederiz burada herhalde hocam ama ben konuyu çok uzatmadan son artık soruma geçmek istiyorum.
Evet.
Evlilik aşamasında olan gençlere, tamam evet evlilik terapistiyiz, sorunlar olacak, olanlar tabii ki hocamızla bulabilir, kendisine ulaşabilir ama bu sorunu daha yaşamadan, sorunun daha <chuckles> sorun oluşmadan evlilik aşamasında olan gençlere önerimiz ne olmalıdır?
Tamam. Şimdi gençler çok kıymetli biliyorsunuz. Onlar hepsi bir fidan.